Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'dan harika görüntüler geldi. Güzeller güzeli oyuncu Özge Yağız'ın sosyal medya paylaşımları gündem oldu. Harika fotoğraflarını takipçilerine sunan güzeller güzeli Özge Yağız'ın ilginç paylaşımları, özel görüntüleri sizin için kanalımda. Özge Yağız'ın yepyeni fotoğraflarından her zaman anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımı izlemeye devam edin. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.